Efendim herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzun konusu Suriye'de yaşanan bir gelişme. Suriye resmen Siyonist İran çok ağır bir darbe vurdu. Konuya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız görüş ve eleştirilerinizi yorumlar bölümünde yazarsanız tamamı okunuyor, değerlendiriyor ve mutlaka size cevap veriyorum. Küfür ve hakaretlerin haricinde küfür ve hakaretlerine düşmeden en ağır dilde eleştiri yapabilirsiniz. Yapmalısınız da eğer gördüyseniz hatamızı. Çünkü eleştiriler bizi daha yapıcı olmaya, daha üretken, daha kaliteli iş çıkarmaya yönetiyor. Lütfen eleştirilerinizi esirgemeyin. Hatta burada tanıştığımız, dost olduğumuz yani yorumculu arkadaşlarımız, tanıştığım dedim, yorumlarda tanıştığımız, yazıştığımız arkadaşlar. Lütfen siz de eksiklerimizi, kusurlarımızı mutlaka söyleyin. Arkadaşlar biliyorsunuz Suriye'yi kan gölüne çeviren İranlı teröristlerdi. İşte Hizbullah terör örgütünün katil lideri Nasrallah anlattı. Hala videosu var. Bütün sosyal medya mecralarında, YouTube'da, Dailymotion'da hepsinde var. Ve Nasrallah, Hasan Nasrallah demiyorum, o Nasrallah diyorum hep ona. Nasrallah dedi ki Suriye tam düşecekti, Sünnilerin eline geçecekti. Hacı Ağa dedi Kasım Süleyman'a. Orada kendisiyle konuştu, karar verdik. O gitti Moskova'ya, Rusları, Putin'i ikna etti ve Rusları Suriye'ye getirdi. Böylece Suriye'nin Müslümanların eline geçmesine engel olduk. Ve tabii 10 yılı aşkın süre bir iç savaş, ülke perişan oldu, 1,5 milyona yakın insan öldü. 10 milyonun üzerinde insan göçmen durumuna düştü ve perişan oldular. Yurt dışında 8-10 milyon arası bir muhacir var. Neyse. Ve halk devrimi gerçekleştirdi. Bu faşist Esad Nurayri rejimini yerle bir etti. Halk iktidarı kendi silahlı gücüne teslim etti. Yani eski adıyla Colani, bugünkü adıyla Suriye Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Eşara. Ahmet Eşara göreve geldiğinde şunu söyledi. Biz kimseyi infaz etmeyeceğiz. Adalet neyse o, suçluları hukukun önüne çıkaracağız. Yargının önüne çıkaracağız. Bu çok önemli bir mesajdı. Bundan dolayı Ahmet Eşara'nın silahlı güçleri arasında yol ayrımları yaşandı. Hatta Ahmet Eşara'yı da aynı kategoriye koyup karşı silahlı cephe oluşturmaya çalışan birçok komutanı da uzun süreli ev hapsinde veya normal hapishanede tutmak zorunda kaldı.
Ve hakikaten adalet tesis edildi. Ta ki tabii baş kaldıran polise, askere kurşun sıkana çiçekle gitmezsiniz. Aynı şekilde cevap verirsiniz. Ve Ahmet El Şara özellikle Hizbullah teröristlerinin, onlara Siyonist İran'a bağlı işte Fatimiyun, Zeynebiyun gibi bir sürü terörist örgütlerin artıklarını, kalanları hepsini tek tek ele geçirmeye başladı. Siz özellikle sosyal medyada veya Türkiye'deki Türkçe yayın yapan sözde muhalif namusunu, şerefini satmış fondaş, Batı'nın ülkemizdeki ajanteleri olan medyanın işte Suriye'de Aleviler baskı yapılıyor dediğiniz haberleri bilin ki veya Suriye'de Aleviler tutuklanıyor. O haberler doğru ama Alevi değil, terörist tutuklanıyor. Siz o Alevi terörist olarak okun. Ayrıca Suriye'de Alevi neredeyse hiç yok. Alevi dedikleri Nusayri, Nusayriler ayrı bir dinin mensubu, ayrı bir kitapları var. Yani bizim Kur'an-ı Kerim'den ayrı. Allah inançlarıyla bizim Allah inancımız arasında hiçbir fark, hiçbir benzerlik yok. Mesela onlar diyorlar ki Allah insan bedenine giriyor, aramızda dolaşıyor sürekli. Ve bir sürü şey, neyse itikat konulara girmeyelim. Ahmet El Şara hükümeti sonra ülke içerisindeki terör gruplarına tek tek operasyonlar yaptı. Hepsini ayıklıyor. Ve ülkede Suriye'nin sahil kesiminden Halep'e kadar oralı kan gölüne çeviren bir teröristi yakaladığını bugün açıkladılar. Ve operasyonu Tarsus'ta yapıyorlar. İran'ın geride bıraktığı silahlı terörist grubunun elebaşısını yakaladı. Suriye İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nurettin Elbaba yaptığı açıklamada Tartus vilayetinde iç güvenlik güçlerinin İran devrim muhafızlarının bir uzantısı olarak gösterilen yapıyı çökerttiğini duyurdu. Sözcü Devlet Televizyonu Suriye'nin El Ehbariye adında değiştiler. El Ehbariye yaptığı açıklamada İran devrim muhafızlarına bağlı olan Abdülgani Kassab'ın büyük miktarda silah ve mühimmatını ele geçirmesinin ardından bir dizi adamı ve oğluyla birlikte yakalandığını belirtti. Ben bu haberi okuyunca inanmadım. Hani böyle acaba bu propaganda haberi mi diye. Sonra Suriye'de kaynaklarımı aradım. Kaynaklarım sağ olsun bu Kassab'ın o polisteki fotoğrafını gönderdiler. Hani metrenin önüne koyuyorlar boy ölçme için falan, sağdan soldan çek diye. Onu gönderecek. Kasabı da biliyorum. Gerçekten soy ismi gibi kasap, aşağılık bir katil. Çocuk, kadın, bebek demeden öldüren ve öldürten bir katil. Kasabın aranmasına Halep'in Esed rejimini ele geçirdiği ilk günden başladıklarını biliyorum. Elbaba da öyle diyor. Kasabın 40 yılı aşkın bir süredir devrim muhafızları ile koordinasyon içerisinde çalıştığını kaydetti. Onu zaten daha iyi biliyorum. Kasap Suriye'deki sahil kesimi ve Halep hattında bütün katliamların emrini veren en tepedeki adam. Kasım Süleymani'den emirleri alan ve onu bütün Suriye'deki terörist gruplara o emirleri yayan, uygulatan ve bizzat katliamlara katılan bir katil. Ve bunun en önemli özelliği de Siyonist İran terör örgütünün Suriye'deki istihbarat, ajan, terör yapılanmasının %80'ine en az bilgi anlamında hakim ve bunu eminim profesyonel sorgulayıcılar soruyor. İşkence falan demiyorum bakın, gerçekten işkenceye karşıyım. Yani işkence de etmezler. Profesyonel sorgucular var. Onlar İdlib'i yönettiler yıllarca ve iyi bir devlet deneyimi edindiler Eşara ekibi. Belki değil, Türkiye'den de mutlaka sorgucular gidip bu kasabı sorgulayıp İran'ın oradaki bütün network'ünü çektiler. Arkadaşlar İran bir daha Suriye'de belini doğrultamaz. Bu kasabın tutuklanmasıyla birlikte bunu garanti ediyorum size. İran bir daha belini doğrultamaz. Kasap kendisini zaten yarı tanrı gibi görüyordu. Diyordu ki ben ilahi vahiy sahibiyim. Ahir zaman Mehdisiyim. Bakın bu kasap böyle biriydi ve gerçekten tehlikeli biriydi. Ve kasabın çalıştığı alan lise ve üniversite gençlerine yönelik bu tür propagandaları yapıyordu ve böyle silahlı milis gücü oluşturuyordu. Daha 17, 16-17 yaşındaki çocukları devşiriyordu ve onlardan birer katil çıkarıyordu. Ve burada eminim Suriye hükümeti kasabın İran bağlarını, İran, Siyonist İran terör devletinin bölgedeki, özellikle Suriye'deki terör bağlantılarını çok iyi ortaya çıkaracağını eminim. Bir de Siyonist İran'ın aynı kasap üzerinden bizim Suriye sınırı İskenderun'a kadar olan bölgelerdeki Adana'da dahil terörist Mersin, İskenderun, Hatay, Mersin, Adana'daki terörist faaliyetlerini de network'ünde ortaya çıkaracağını eminim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.